Şimdi saat 2 ve ben yola çıktım. Londra'ya doğru. Burada kalacaktım. Ama gitmeye karar verdim ve platform 2. Tren biletleri gerçekten pahalı gidip gelmek. Şehirde kalmak daha mı mantıklıydı diye düşünmedim değil. Neyse sonra bir network bilmem ne buldum. <laughs> İndirim aldım. <laughs> Üçüncü günümde. Şimdi gidiyorum. Güzel oldum açıkçası. Alışıyoruz. Şimdi Waterloo'ya geldim. Notting Hill'e gidesim var. Ama biraz alışveriş yapasım da var. Bugün cuma. Bakalım. Şimdi 2 gündür ses durumunu bilmeden kayıt yapıyorum. Kulaklıkla çünkü çok dış ses alıyor. Çok rüzgara kapılıyor. O yüzden onu istemedim. Mikrofon da henüz almadım, böyle bir yaka mikrofonum var ama girişi buna uyumlu değil falan. Neyse şimdi geldim, biraz Oxford Street'e doğru yürüyorum. İşte akşam 11'e kadar burada vaktim var. Oradan Notting Hill'e yürürüm. Girmek istediğim mağazalar var. Yarın yine buradayız. Festivaller var işte, ne bileyim, Japon Kültürü ve Yemekleri Festivali var yarın. Ücretsiz bir giriş şeklinde. Trafalgar meydanında ya da parkında neyse. İşte ücretsiz open house gezileri var. Bir de zaten gezebileceğimiz yerler var. Covent Garden'a gitmek istiyorum. Köprüden buraya bağlanıyorsun. Böyle yerlerden geçiyorsun. Yaya geçidi. Şimdi burada da National Gallery. Geleceğim. Aa, dur, dans var.
Çok acıktım ve tansiyonum düştü galiba. Şimdi arkadaşımın tavsiye ettiği bir ramenci vardı, ona gidiyorum. Rezervasyon yapmak şart burada. Restoranlara yaptım Google üzerinden. Ama şimdi sokaklarda kaybolasım var. 6'ya kadar yarım saatim, 20 dakikam var. <laughs> Yani bu benim tansiyonum düşmüş hali. Okay, bunlar yani 7-8 senedir istediğim bir şey aslında ve böyle ertelediğim. O yüzden gerçek bir ihtiyaç, istek değil ihtiyaç. Ama şimdi doğru numarayı bulmak ve işte rahat mı? Ve her şeyle giyebileceğim bir şey olduğu için yani şık, aşırı şık bir elbiseyle bile giyebilirsin. So.
地方菜都还挺好。
Şimdi güzel bir yemek yedim ve tatminim yani. <laughs> Tansiyon değerlerim normale döndü. Ve galiba gidip şimdi <clears throat> Dr. Martens botları. Yani acil almama gerek var mı? Çünkü bayağı bir buradayım. Ama böyle mesela kalın bir çorap alıp onunla deneyebilirim kendi numaramı gibi. Acıtıyor mu? Acıtıyor. Şimdi bana diyecek ki wax satın al. Bir Amazon'a bakabilirim wax için. Sergi başlamış Damien Hirst. American Vintage gördüm. Ona bir gireyim bakayım. Sergiye de gelir miyim? Bakalım. Yani gitmek istediğim çok fazla yer var. Çok da günüm var bu arada. 13 günlüğüne geldim ama uzatabilirim. O yüzden bakalım. Yeni lokanta sen misin aşkım?
Oh my God, I got the wrong fabric. Because it says medium and this is extra small. Doesn't matter. I will go and try it upstairs.
Evet, benimle geliyorlar. Ben şu kadın mıyım onu bilmiyorum. Ama kesinlikle şu kişiyim. Onu biliyorum. Evet, paralar suyunu çekti.
Yani almak istediğim şeylerde diyeyim. Neyse dur, çok müzik var. Akşam treni için yürüyorum. Ben şimdi gidip dans etmek isterim orada. Ama bu kadar çantayla bunları nereye bırakıp, kime bırakıp yapacağım? Thames kenarında Latin keyfi. O kadar yoruldum ki. Neyse, bugün erken dönüyorum. Erken dediğim 10, 10'u 8 geçe tren var. Dün tren fulldü 11'deki. Şu an henüz dolmadı yani son 10 dakikada hücum olmazsa rahat gideceğim çünkü şöyle bir durumdayım. Sabah 10'u çeyrek geçe biletim var yine Londra'ya. Ben eve gidip hem duş almak istiyorum, hem bir şeyler pişirmek istiyorum, hem yarına da hazırlık yapmam sabah işimi kolaylaştırır. Ama bakalım yani. Saatler kurulsun. Bugünlük böyle. Trende ve sonrasında yeni bir şey olmazsa bu vlog da burada bitiyor. Thank you for watching. İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten. Ve ben bunları umarım editledim ve koydum ve siz izliyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Bakalım.